Herkese selamlar değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun, uzun zamandır video çekmiyorduk. Köpekler domuzu kıstırmış burada, parçalamışlar, şimdi yiyorlar. Şöyle ee, sizlere yansıtayım dedim, göstereyim şöyle. Bozuk başında. Bunlardan meme almaya çalışıyorlar. E, tabii ki bu yavru, bir de bunun annesi var. Şimdi şöyle e, gidelim bu tarafa doğru. Bozo da onun başında. Ne oldu lan Dino? <laughs> Bak tam bak. Köyün altı burası. Tam gelmişler köyün altında, burada sıkıştırmışlar. Boğmuşlar. Şurada fazla yansıtmıyorum şimdi. YouTube'dan ceza almayalım. Şu şekilde şurada bakın, şöyle göstereyim. Bozo da onun başında duruyor. Diğer köpekler de burada iki tanesi ama o hem diğer köpeği bu şey vurmuş. Ee, kafasıyla vurmuş, yarmış Cemo'yu. Cemo'yu yarmış. O sakat o tarafta. Yani şey vurmuş. E, dişleriyle vurmuş. Yani bir tanesi burada. Öbürü bunu da hallet sıkıştırmışlar, boğmuşlar. Öbürü ufak, bu büyük. Ama köpek de yaralı. Yani dostlar, bu sene iki köpek neredeyse kayıp olmuş olacak. Bir tanesini geçen kurtlar çarpmıştı. Bir de şimdi bu, bu. Bakayım iyileşir mi iyileşmez mi bilmiyorum. Şöyle. Bozo da orada. Bunu, bunları şey yapacağız. Köpeklere yedireceğiz, keseceğiz birazdan. Bak, büyükler başında, küçükleri yanaştırmıyor. <laughs> Bunlar öyle. Rahattır. Onlar da pay var oğlum. Onlar ya yardım etti size. <laughs> Birazdan şey yapacağız. Baltayla şöyle keseceğim. Şey yapacağız, yedireceğiz yani. Yesinler. on gün kendine gelirler bunlar. <laughs> Benim enişte sağlam protein alırlar.
Daha yavru vermeye gerek kalmadı.
<laughs> Ya değil mi Umut?
<laughs>
<laughs> Umut öyle diyor. Dino.
Nasıl kuvveti görüyor musun bak?
Ha?
Nasıl parçalıyor.
Ha?
Hem de dişi olmamasına rağmen belki.
Ama he. Bunu yine Bozok. Ya şey deyince demin de Leylo gelmeyecek, yavrular içeride ya, kapıda duruyor. Yavrular en son emzirde öyle gitti, o tarafa çekildi ya.
Acıkmış ya o yüzden.
He.
Yavruların acıktığını biliyor.
He. Kendini şaşırmış. Önce hangisi yanaştırmıyor? Bo bozu mu?
Bozo hiçbirini yanaştırmıyordu. İkisini sahiplenmişti.
He.
Ben geldim Bozo'yu götürdüm oraya. Bozo ondan uğraşırken bu sefer o geldi onu sahiplendi.
He.
Hep bölüştü ya.
Şöyle hani arkadan gidelim. Baya. Bu biraz ufak yavru bu. Şöyle. Şöyle.
Yavru dediğin yine iki yaşında vardı.
He.
İkisi de erkek.
İkisi de erkek he. Ha, şöyle. Şöyle de aşağıda fazla.
Nereden bu köpeğe gelmişler değil mi?
Yok yok. Bu yem taneleri var ya.
Hı.
Yem tanelerine gelmişler.
Hı.
Bak burada patoz buldunuz ya.
Şöyle.
Orada hep yem var.
Arkadaşlar şimdi burada arpa olduğu için enişte arpaya gelmişler değil mi?
Tabii.
Şey, burada arpa olduğu için arpaya gelmişler. Şöyle bir tanesi de yine o şekilde orada.
O da pes etti belki.
<laughs> Birazdan başlar.
<laughs>
Şimdi şimdi şey yaparsak yemeye başlarlar. Hadi şöyle sizlere yansıtayım bu ara.
Da bacak, bacaklarını kopar. Birini oraya at, birini oraya.
He he öyle yapıyor.
Hepsi ayrı ayrı şey yapsın. Birbirine uzak olsun birbirlerini boğarlar.
Ama buna şey de enişte. Buna kurt da gelir ha.
Hı hı.
Yo ayı da gelir, kurt da gelir.
Ayı da ayı zaten gelir, kurt da gelir. He dostlar bu ara çok e, yaban hayvanları inmeye başladılar. Yukarılarda bir şey kalmadılar. E bizim de biraz yoğunduk, bir şey yapamadık. Bundan sonra şimdi drone'la yakalayacağız artık onları, kurtları, murtları. İki tane kurt tepeden inmişler, sürekli gidip geliyorlar, ortadalar onlar. Onları benim istediğim kurtları çekebilmek, bakın. Zaten ayı çekiyoruz. Çok videomuzda da kurtları çekeceğiz. Şöyle. Ee, şimdi bunlara ayı mutlaka gelir. Yani kurt da gelir. Herkes köpekler başında bekliyor ama şöyle.
Ya yanaştırmazlar da.
He yani
Sürü gelmezse bir şey olmaz.
he, değil mi? Sürü şöyle.
Yoksa bunların elinden kimse buradan bir şey alamaz da.
Belki ya normalde sürüymüş ama bu kadar boğmuşlar.
Ee, efendim.
Ali Ekber abi öyle dedi.
Ee, yo saldırmışlar değerli dostlar. Bizim şey görmüş işte birisi.
Ha, yani.
Sürüye saldırmışlar. Suyun içinde iki tane yakalamışlar. Baya bir yoğunmuş. Değil mi Umut?
Hem meydancı bunu tutmuş normalde.
He.
Hı hı.
<laughs> Meydancı unutmuş. <laughs> Köpekler sürü işte. Umut'un dediği gibi. Şöyle. Sizlere Bozoya bakın. Rahat durun. Şöyle.
Sopayla zor şey yaptım ya.
Ha.
Yoksa o
Şimdi şöyle. Bu arada Onur da aşağıdan geliyor. Baya bir
La beni ısırmayasın.
ya.
O şeyden leşten uzak gel. Yine de belli olmaz babacığım.
He. Bozo.
La kurban olayım iki olmuş.
Bozo girmiş buraya.
Tamam bak devam edecek.
Evet arkadaşlar şöyle şey yapalım. Ben bunları yaracağım.
Oğlum o dal kuru dal. Kuru dal kesilmez ki.
Ondan sonra da artık e, ahırları temizlemek için bizim inekler de burada da şeyler falan danalar.
Kızlar da kesilir.
Ya uzun zaman oldu ben köyde değildim, o yüzden video çekemedim. altı, yedi, sekiz, yedi, sekiz bir haftayı fazla geçtik. Köyde değildim ben. İşte arabayla uğraşıyordum Erzincan'da. Yani motor yaptık. Baya bir sıkıntıydı. O yüzden köyde olmadığım için kaç gündür ee, şey yapamadık. Böyle hayvanlarımız da burada şimdi. Aliş burada. Ee, şey yapamadık. Video çekemedim ben. Burada değildim. İşte daha yeni geldim. Gel gelmez köpekler işi bitirmişler. Şöyle inekler de burada. Ama şey var. Şimdi bundan sonra çekeceğiz artık. Çekmeye başlayacağız tekrar. Yarın yarın hayvanlara gideceğim zaten. Ee, ondan sonra işte şeyimiz yani çoban hayatı. Drone'la yine bakacağız. Neler yakalayacağız. Ee, onları da sizlere yansıtacağız. Benim Umut.
Yani
Ne kadar yaban hayvanı çoğaldı?
evet.
Evet çoğaldılar değerli dostlar hayvan. Yaban hayvanlar çok çoğaldı. Bostanlara, mostanlara, domuzlara bakın buraya kadar girmişler.
Artık yemler falan oldu ya, herkes patoz falan buluyor.
Burada. Aa, şöyle. Yine şeylerimiz, danalarımız da burada yayılıyorlar. Bozo birazdan <laughs> başında bekliyor. <laughs> Ha. Bunlar da yaban armutları böyle. Şöyle. Ha. Bozo. Ne oldu oğlum, bayram edeceksiniz siz. Ya dostlar hep söylüyorum. Bizim köpekler burada şans yaban hayvanlarla birlikte büyüyorlar. Yani hep yaban içindeler. Hani kimse bize şey yapmasın. Yok kurda gider mi? Kurt boğar mı? Ayı boğar mı? Zaten çocukluktan beri, bebeklikten beri bunların içinde büyüyorlar. Değil mi Umut?
Evet.
Zaten hep yaban hayvanların içindeler.
Evet.
Hani biz bizim yok bu test, şu test, kurt test, domuz testine ihtiyacımız yok. Zaten bizimkiler bu testi bebeklikten beri yapıyorlar. Yani canlısıyla yaptıkları için. Hani o yüzden bazen bir şey diyorsa ben her diyorum geçiyorum. Her, herkes hak veriyorum. <laughs> Herkes doğrusunuz diyorum. Çünkü bizim köpeklerimiz bebeklikten beri bu yaban hayvanların içerisinde büyüyorlar. Yani kurda da gidiyor, domuza da, ayıya da, yani savunma hatlarının hepsini en iyisini geliştiriyorlar. İşleri bu çünkü.
Hani bu şey köpeği de yok kurt desin. Zaten kurdu kaç defa kurt boğmuşlukları vardır. Neden gelirse o yani. Hani savunuyorlar. Sonuçta bu, bu, bu gelmiş şu domuz. Bakın köyün altındayız ha. Evlerin altındayız bakın. Ayı buraya buralara da şimdi bu armutlar olduğu zaman şu yaban armutlar buraya kadar da geliyorlar. Yani ister istemez köpekler de gidiyor. Evet arkadaşlar, böyle bir vlog oluşturduk. Şey yaptık. Açılış olsun dedik. Ha, uzun zamandır işte video çekmiyorduk. Burada değildim. Uğraşıyordum bir haftadır işte dediğim gibi araba araba yapmayla uğraşıyorduk. Ee, o yüzden biraz çekemedik. Şimdi yarından sonra yine hayvanlara gideceğiz. Başlayacağız çekmeye. Hoşça kalın diyoruz.